Merhaba, ne yapıyoruz şimdi?
Kim kazan Kim kazanırsa cevizler onun, tamam mı? Cevizini
Ayaz ve babası bir oyun oynayacaklarmış. Ben de sizinle yeni öğreniyorum arkadaşlar. Ödül ne?
Ceviz.
Ceviz mi ödül?
Hadi Ayaz.
<laughs> Hadi bakalım, merak ettim oyunu.
Başlıyoruz.
Başlayın. Ne yaparsa aynısını yapıyor sanırım. Ayaz babasının. Bardak döndü. Şimdi bardak aşağıya aldı babası. Evet, babanın yaptığının aynısını yap. Sen de yap aynısını.
Yap.
Suyu içti.
Hadi.
Ayaz. Ayaz sen bunu nasıl yersin? Ben daha önce görmüştüm bu videoyu. Sen hiç görmedin mi? Ay çok kötüsün babası ya. <laughs> Ayaz zort oldu.
Boğuldum.
Çocuklar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biz çok eğlendik. Ayaz.
Anne ya.
Nasıl? Ben daha önce bu keşfette görmüştüm bu videoları. Sen nasıl görmedin?
Bilmiyorum ya.
Ayaz ya. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Ayaz. Lakır lakır.